Kahramanmaraş'ta bir firmanın yapı denetleme uzmanı denetlemeye geldiği inşaatta yüksekten düşerek yaralandı. Alınan bilgilere göre olay Trabzon Bulvarı üzerinde bulunan bir inşaatta meydana geldi. Yapı denetim personeli olarak çalışan Muhammet Meşinci denetlemeye geldiği inşaatta gezdiği esnada ayağa kayarak yaklaşık 3,5 metre yükseklikten düştü. İnşaattaki diğer çalışanların haber vermesiyle olay yerine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı kurtarma ekipleri ve sağlık ekipleri geldi. Yaklaşık 40 dakikalık bir çalışmanın ardından Meşinci vinç yardımı ile bulunduğu yerden çıkarıldı. İlk müdahalesi düştüğü yerde yapılan Meşinci, ambulansla Necip Fazıl Şehir Devlet Hastanesi Yörük Selim Ek binasına götürüldü.